Düşüre düşüre kıracaksın da onu, dur ne zaman?
Bir de bütün dolu bitlik var.
Doğal parfümü. Dörtte bir
Vallahi satamam da.
Hı?
cildinizi kurutmadan temizler.
Dur. Orospu çocuğuna diyorum parayı yolla diyorum. Kargoya ver diyor.
Hangi kargoya? Hangi kargo?
Sürat kargoya.
Çalıştığım iş yerinde kargocu.
He.
Köfteyle pide getir. Karnım aç benim.
beş yüz lira, beş yüz lira yollasa.
<coughs>
Yüzde yüz Magnum hazzı mini boyunda. Magnum Mini. Haz her anında.
Yok arkadaşlar, ben tövbe ettim ekranlara çıkmaya. Artık evimin kadını, çocuklarımın anası olacağım.
Hamurlar açılır.
Duydun mu?
Derken yeni Domestos Bioaktif Mutfak maksimum hijyen sağlıyor. Klor, paraben ve boya içermeyen özel formülüyle yemek yapılan yüzeylerde rahatlıkla kullanılıyor.
Oradaki asalaklar gibi duramam ben.
Domestos Bioaktif Mutfak.
Enişte burada.
Mutfakta
Ali Bey de burada.
Bulaşıkta bir devrime hazır mısınız? Karşınızda Cycle Sync teknolojisine sahip dünyanın ilk tableti. Yeni Finish Ultimate Plus. Her bir bileşen sırasıyla doğru zamanda doğru leke tipine etki eder. Temizlik gücünü arttırır. Yanmış lekeleri sudan geçirmenize gerek kalmadan çıkarır. Elmas parlaklığı sağlar. Yeni Finish Ultimate Plus.
Siz hala onların gerçek olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Ramazan ayına özel satılık fırsatlar Emlakjet'te. Fırsatları kaçırma. Satılık konut fırsatları için çözüm net.
Değilim.
Neyi? Onu kaybetme bak Çağla.
Kovuldular, otel odasında T V'yi parçalıyorlar. Zaten Yasemin'e telefon verirken gizleyeceğim onları.
Onu kaybetme bak biteriz.
Dursa da durmasa da zaten bir şey değil ki.
Olsun Çağla, ne olur ne olur.
Ne alaka?
Çağla.